Merhabalar, Yatırım Finansman YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Strateji ve Yatırım Danışmanlığı bölümünden Vahap Taştan. Hem haftayı değerlendireceğiz hem de bugün veri akışı oldukça yoğun. Sabah saatlerinde enflasyon geldi Türkiye'de ve öğleden sonra da Amerika'da istihdam verileri açıklanacak. Hem de onun biraz detaylarına bakacağız. Şimdi sabah gelen enflasyon rakamını şöyle değerlendirecek olursak piyasa beklentilerinin de aslına bakarsanız bir tık üzerinde geldi diyebiliriz. Aylık TÜFE rakamı %3.51 ile piyasa beklentisi olan %3'lerin üzerinde geldi ve detaylarına baktığımızda en yüksek katkılardan biri muhtemelen ulaştırma ve gıda ve alkolsüz içecekler tarafında gelecek. Özellikle akaryakıt zamlarının enflasyon üzerinde bu ay etkili olduğunu görüyoruz ve zaten enflasyonda ana yukarı eğilimi tetikleyen veya işte buna en yüksek katkıda bulunan yine gıda kaleminde, gıda ve alkolsüz içecekler kaleminde de en yüksek katkıyı sunan kalemlerden olduğunu altını çizmek gerekiyor. %21.3 şu anda yıllık enflasyon, yani bir önceki yılın aynı dönemine göre yıllık bazda değerlendirdiğinde %21.3 ve %20'nin üzerinde de oturmuş durumda. Bundan sonraki süreçte tabii gerek Türk lirası için gerek Borsa İstanbul 100 endeksi için Merkez Bankası'nın nasıl bir tavır takınacağı oldukça önemli. Aralık PPK toplantısına ilişkin yapılan değerlendirmeler genel ortamda belki faiz indiriminin devam edebileceğini işaret ediyor ama beklentiler henüz piyasa tarafında çok da fazla netleşmiş değil. Dışarıda dediğimiz gibi bugün Amerika'da istihdam verileri açıklanacak ve son açıklanan veriye baktığımızda pandemi sonrasında çok kuvvetli bir toparlanma var ve bu toparlanma aslına bakarsanız devam ediyor. 550 bin gibi bir rakam söz konusu beklentilerde ki bu aynı zamanda 2019 yani pandemi öncesi dönemin ortalamalarında oldukça üzerinde. Geçen ayki rakam 531 bin kişiydi, onun hemen altını çizelim ve hizmet ağırlıklı bir artış, istihdam artışı söz konusu. Şimdi hafta içerisinde imalat sektörü PMI verileri açıklandı. Kasım ayına dair revize edilmiş veriler bunlar ve genel olarak Avrupa'yı değerlendirecek olursak ki niye Avrupa'dan başladım? Çünkü yeni Covid varyantına dair endişelerin toplandığı ana ekonomilerden biri Avrupa. Yani Afrika'da ortaya çıktıktan sonra en çok endişe duyulan noktalardan biri Avrupa'ya sirayet etmesiydi ki Avrupa'da başta Almanya olmak üzere ya da işte Avrupa'nın geneli için söyleyelim, Daha önceden olan önlemler vardı. Şimdi bu önlemler bir süre şu şekilde devam edecek. Yani aşısız hane halkı için bir önce bir önlem alınacak. Sonrasında muhtemelen bir kapanma silsilesine girecek miyiz? Aslında ana endişe ama şu anda aslına bakarsanız anket bazlı beklentiler, imalat sektörü için konuşuyorum. Henüz böyle bir sinyal alındığını göstermiyor. Hizmet sektöründe belki bir miktar daha hızlı etki edebileceğini düşünüyorum ama genel çerçevede şu anda riskleri biraz daha dengeli olduğunu söylemek lazım. Şu anda yeni varyantın aslına bakarsanız piyasa etkisinden öte ekonomik verilere etkisini gözlemlemek için de oldukça erken olduğu kanaatindeyim. Şimdi tekrardan Amerika'ya döndüğümüzde şu grafiği daha önce paylaşmıştım. Fed'den aldığımız grafik ve henüz toplam istihdam düzeyi pandemi öncesi seviyelerde değil ama yükseliş hızı oldukça kuvvetli ve aylık bazda 500 bin gibi bir veri yine belirttiğimiz üzere aslına bakarsanız 2019 yani pandemi öncesi dönemin oldukça üzerinde seyrediyor. Şimdi yani piyasaya bakacak olursak içeriden başlayalım önce isterseniz. Borsa İstanbul tarafında yukarı eğilim devam ediyor. Son 4 haftadır yabancı ilgisinin oldukça kuvvetli olduğunu gördük. Dünkü Merkez Bankası verisi son 4 haftadır süren yabancı ilgisinin son haftada sekteye uğradığını gösteriyor. Yani geçtiğimiz cuma günüyle biten haftadan bahsediyorum. Yaklaşık 65 milyon dolarlık bir para çıkışı orada söz konusu. Ama genel resimde yani işte 5 haftayı değerlendirdiğimizde 1.1 milyar kadar toplamda bir para girişi söz konusu yabancı tarafında. Şimdi hem küresel piyasalarda eğilim oldukça kuvvetli. Yani S&P'yi burada gündeme alacak olursak ana trendler yukarı eğilimini sürüyor. Dow Jones'u da belki burada ekleyebiliriz. Yani hala bir önceki dibin üzerinde bir tutunma söz konusu. O yüzden küresel risk iştahı için dengeli diyebiliriz. Bu da içeriği bir miktar destekliyor. Diğer taraftan eğer endeksi dolar bazında konuşacak olursak aslına bakarsanız ana diplere çok yakınız. Yani 2020'de yani pandemiyi ilk gördüğümüz dönemler şuralar. Bu diplere yakınız dolar bazında. Bu çok önemli çünkü bu aynı zamanda endeks için düşüş marjının yani geri çekilme potansiyelini bir miktarda azaltıyor. Bir etken bu. Yani geri çekilme potansiyelini azaltan bir etken bu. İkinci etken de dün açıklanan verinin detayında yer alan başka bir konu. O da yabancıların tuttuğu toplam hisse senedi stoku ki bu da 2008 krizi döneminde gelişen ülke piyasalarından çok ciddi miktarda bir sermaye çıkışı söz konusu olmuştu. Benzer bir görünüm Türkiye piyasaları için de geçerli ve kurdaki sıçramada Yabancıların Türkiye piyasalarında tuttuğu hisse senedi stokunun rekor düşük seviyelere gerilemesine neden oldu. Yani 20,5 milyar dolar gibi bir rakamdan bahsediyoruz. Şu an geldiğimiz seviyede aslında oralarda, yani 2020'nin başı pandemi ilk gördüğümüz dönemler ve 2021 sonlarına doğru geldiğimiz şu dönemde yabancıların hisse senedi stoku yine en düşük seviyelerde 20,5 milyar dolarda. Bu yine yani dolar bazında endeksi konuşurken söylediğimizle aynı sonuca bizi getirecek neredeyse. Bu aynı zamanda Borsa İstanbul 100 endeksinde geri çekilme potansiyelini bir miktar daha azaltıyor diyebiliriz. Şimdi tekrardan TL bazlı grafiğe geldiğimde zaten yükselişin hacimle devam ettiğini bize gösteriyor. Şurada 1835 zirvesi var. Bu zirve üzerinde tutunduğumuz sürece de geri çekilmenin biraz daha sınırlı kalmasını bekliyoruz. Kur tarafında tabii negatif reel faiz konusu oldukça etkili. Bu da <coughs> bir trend olarak TL üzerindeki baskının devam edebileceğini bize gösteriyor. Bir konu belki burada getiri eğrisi olabilir. Getiri eğrisinin de konumuna baktığımızda şu an cari olan getiri eğrisi ve bir ay önceki getiri eğrisi ve şunu görüyoruz, özellikle orta vadede, yani getiri eğrisinin biraz daha uzun tarafına yakın kısmı, 5 yıllık kısmı son bir aya göre 3-3,5 puan kadar yukarı atmış durumda. Bu şunu gösteriyor: hem küresel piyasalardaki gerilemiş risk iştahının etkisini, hem enflasyondaki yukarı dinamiklerin artmış olmasını gösteriyor, hem de genel gelişmiş ülke merkez bankalarının, ki bunlar başta Fed olmak üzere, dünya piyasalarında faizlerin yükselebileceğine dair bir algı oluşturmuş durumda. Dışarıya bakacak olursak S&P'yi konuştuk, Dow Jones tarafına baktık ama Avrupa'da riskler biraz daha yüksek düzeyde. Bu da Covid endişesine bağlı olarak ama DAX'ı konuşacak olursak hala 15.000 bölgesi üzerindeki tutunma devam ediyor. Buradan belki Euro dolar tarafını konuşabiliriz. Çünkü Avrupa Merkez Bankası ile Fed tarafındaki ayrışma devam ettiği sürece Fed'i biraz daha şahin görüyoruz bu noktada. Euro dolarda hafif aşağı yönlü baskının devam edebileceği kanaatindeyiz. Belki bir teknik çizim yapacak olursak şurada bir alçalan trendimiz var ve 1.14 bölgesine doğru, yani 1.13.70 1.14 bölgesine doğru bir hareketlenme söz konusu. Bu niye? Çünkü yeni varyantın Fed'in 2022'deki faiz artırımını biraz daha sınırlayabileceği, engelleyebileceği bir algısı oluştu. Bu algı da paritenin belki kısa vade 1.14'lere doğru hareketini belirleyecek. Ama Genel çerçevede yani değerli metalleri konuşacak olursak buradan gümüşe de belki bakabiliriz. Hala dip seviyelere çok yakınız, ana desteklere çok yakınız. Yani 22 bölgesinin altında gümüşte geri çekilmenin devam edebileceğini düşünüyoruz. Keza altında da baktığımızda yani 1750 bölgesinin altını kısa vadede riskleri artırıcı bir unsur olarak konuşmak gerekiyor. Son olarak 10 yıllıklara bakacağım çünkü tahvil faizi küresel piyasalardaki gidişatı en sağlıklı açıklayan ana göstergelerden biri. 10 yıllık faizdeki şu son düşüş hem pandemi endişesi kaynaklı, yani şu 1.70'lerden 1.5'ların altına doğru gerileme, hem de pandemi endişesi sonrasında Fed'in 2022'de beklenildiği kadar bir faiz artırımına gidemeyeceği beklentisinin oluşmasıyla beraber gördüğümüz bir geri çekilme. Ben şu aşamada yani 1.40'ların altına doğru bir 10 yıllık faiz beklentisi içerisinde değilim. Çünkü son gelişmelere rağmen Fed Başkanı Powell ciddi bir şekilde 2022'de faiz artırımının hala kapıda olduğunu ve varlık programının azaltılmasında hız kaydetmeyi ciddi bir şekilde düşünüyorlar. Aralık toplantısında da muhtemelen bunu tartışacaklardır diye düşünüyorum. 16.30'daki ABD verilerini de tekrar hatırlatmak isterim. Yatırım Finansman YouTube kanalımızda gündemi ve piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese şimdiden iyi hafta sonları, bol kazançlar dilerim.